KalınBir, sapın ucuna balta olma çabasıdır. Kalın Bir'e hoş geldiniz. Bugün lafını döndüreceğimiz konu iklim değişikliği. Bu konuyu konuşacaklar listemizde ön sıraya çıkartan şey ise gözüme bir tabelanın ilişmesiyle beraber konunun yeterince demlendiğini düşünmem. Tabii bu demlenme süreci bizim lafımızı doğru düzgün söyleyebileceğimiz <laughs> manasına geliyor mu?
Yani
Orası meçhul.
gelmeyebilir.
Sürçülisan edersek affola. Neredeyse her gün önünden geçtiğim bir yerde
Hı hı.
daha önce orada olmadığını düşündüğüm bir tabela okudum. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yazıyordu üstünde. Şöyle bir düşündüm. Ya bunun sonuna iklim değişikliği ne zaman eklendi? Benim haberim mi olmadı diye düşünürken dedim ki Hazreti Google'a bir sorayım.
<laughs> Değil mi? Ona danışmadan olmaz.
Hazreti Google önemli. Neyse baktım. 11 Ekim 2021 tarihinde eklenmiş. Yani daha çok yeni.
Abi peki iklim değişikliği nedir dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Benim bildiğim kadarıyla iklimin dünyanın tahmini 4,5 milyarlık yaşı boyunca periyotlar halinde ilerleyen bir yapısı var.
Dünya tarihi boyunca iklim birçok kez değişiklik göstermiş. Yani iklim değişikliği dünyanın bir gerçeği. Doğal bir süreç. İklim içinde bulunduğumuz zaman da değişiyor. Öncesinde değişmiş, bundan sonra da değişecek.
Abi o zaman hani geriye dönük bir süreç işletmemiz gerekiyor. Anladığım bu. Yani bir zaman makinesine binip zamanda geriye gittiğimiz zaman ki Hazreti Google'la bunu tam manasıyla olmasa da yapabiliyoruz.
Evet, tabii yakın çağın son bilgini Hazreti Google. Çok önemli bu.
<laughs> Değil mi?
Şimdi makineye bindik. 1945-1970 arası bir periyoda kendimizi ışınladık.
Abi bak o tarihlere gidiyorsan montunu almayı sakın unutma ha. Mont önemli yani. O tarihte önemli.
İklim soğuma trendindeymiş o zamanlarda. Hatta medyada küresel soğuma alarmları veriliyormuş. 1977'de Amerika'da diyorlar ki 100 yılın en soğuk kışını şu an yaşıyoruz. İşte buzul çağı geri geliyor.
Eyvah.
Şudur budur. Arkasında 1980'lerin sonlarına doğru aynı medya küresel ısınma alarmı veriyor. Hatta diyorlar ki 2013'te buzulların tamamı erimiş olacak. İşte dünyada birçok kara su altında kalmış olacak. Fakat lakin ki öyle olmuyor. Buzul çağı gelmediği gibi buzullar da eriyip tamamen yok olmuyor.
Olmadı.
Bu iki senaryo da tutmadı. Peki bu koşullar altında hani bilimin ve bize sunulan verilerin inandırıcılığı ya da doğruluğu konusunda şüphe mi etmeliyim?
Şüphe tek gerçektir yani.
<laughs> Doğru. Şimdi pozitif bilimler yanlışlanabilir. Yani yeni veriler ışığında değişkenlik gösterebilir. Bu da şüpheci olmamız gerektiğini bize açıkça gösteriyor. Bu şüpheleri önüme aldığım zaman iklim üzerindeki değişikliklerin ana sebebi nedir sorusu aklıma geliyor ister istemez. Ve insan bunun hangi kısmında etkili? Etkili mi? Ya da aslında yer kürenin ısınması ve soğuması bulunduğumuz güneş sistemiyle mi alakalı?
Soruna cevap olur mu bilmiyorum ama şöyle başlayayım. Son 2000 yılda Roma sıcak dönemi diye adlandırılan sıcaklığın günümüzde göre çok çok üst seviyede olduğu bir dönem. Sonra serin karanlık çağı diye bir başka dönem. Arkasından kısa süreli bir sıcaklık artışı. Sonra yine 15. yüzyıl ve 19. yüzyılın ortalarına kadar süren küçük buzul çağı diye adlandırılan bir dönem yaşanmış.
Evet.
Şu an iklim 300 yıllık bir ısınma periyodunda. Yani söylenen böyle. Ve şu ana kadar bahsettiğimiz evrelerin hiçbirinde iklimin değişikliğine insanın bir etkisi yok.
Yok. Yani sorduğum soruya cevabın en azından şu anki bilgilere dayanarak hayır. İnsanın bu sürece dahil olma bir durumu yok.
Şöyle düşünelim. Makineleşmenin yani sanayi devriminin 1700'lerin sonunda başladığını düşünürsek petrol yakıtların, fosil yakıtların bu zamandan sonra kullanılmaya başladığı ve hepi topu 150 senelik bir geçmiş olduğunu düşünürsek bundan öncesinde en azından şunu diyebiliriz ki bundan öncesiyle alakalı bir iklim değişikliğine insan etkisi yok.
Hı hı. Yok.
Kaldı ki konu hakkında uzun zamandır araştırmalar yapan, alanında yetkinliği dünyaca kabul edilen bilim adamlarının önemli bir kısmı katosferik yani felaket etkisi yaratacak bir iklim değişikliği öngörmüyor.
Hı.
Mesela MIT'de 30 yıldır iklim üzerine araştırmalar yapan atmosfer fizikçi Profesör Richard Lindzen bu görüşü savunmuyor.
Hı.
Yani katosferik bir iklim değişikliğinin söz konusu olmadığını söylüyor.
Durumun olmadığını söylüyor.
Ve devam ediyor. Son dönemi 12 yıllık periyotlara böldüğümüzde evvelki 12 yılda sıcaklığın 0,2 derece, son 12 yılda ise 0,08 derece arttığını, yani ısınmanın neredeyse durduğuna yönelik bir veri var elimizde.
Peki abi o zaman I want to the panic. Ne yapacağız yani? I want to the panic'i ne yapacağız? Yani Greta diye bir kız çıktı, bas bas bağırdı. Medya kuruluşları da bunu gerçekten bir geri dönülmez bir felaketin eşiğindeymişiz gibi bize aktardı. Ne olacak yani?
Bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi üniversitelerin iletişim fakültelerinde iletişim teorisi başlığında sihirli mermi, medyanın 5 filtresi, needle teorisi gibi konular ders olarak veriliyor. Yani bunların ortak özelliği medya aracılığıyla kitleler nasıl yönlendirilir? Dolayısıyla medyadaki bu çığırtkanlıkla ne kazanılmaya çalışılıyor? Biz neye ikna edilmeye çalışılıyoruz?
Bu çığırtkanlıkla acaba korku ve panik psikolojisiyle yeni dünya sisteminde özellikle bize dayatılacak politikaları kabul etmeye mi zorlanacağız? Ya örneğin nüfus kontrolü, beslenme alışkanlıkları ve yaşam tarzı, ya bunlar sürekli bize medyada dayatılan, gösterilen, empoze edilmeye çalışan şeyler, değiştirilmeye çalışılan şeyler.
Vallahi bilemiyorum. Şöyle ki işin burası muamma. Konuştuk, konuştuk, konuştuk ama bitiremedik. Daha söylemek istediğimiz çok şey var. Küresel ısınmayla alakalı olarak ya da iklim değişikliğiyle alakalı olarak yanlış bilinen şeylerden bahsetmek de istiyorduk.
Hı hı.
Bunu başka bir kayıda ertelemeyi düşünüyoruz. Bu yüzden to be continue, to be continue, to be continent. Hangisi doğruydu ben de bilmiyorum. Siz doğru olanı kabul edin. Bildiğiniz gibi programımızı bitirirken alakalı alakasız repliklerle bitiriyoruz. Bugünün repliği: bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinde ne var bilemem.